Tamam ama işte devam edecek yani, o yüzden diyorum yani.
Bursa İznik Çakırca köyündenim. Erik üreticisiyim. Tatlı papaz eriği üretiyoruz. üç beş gün önce hasada başladık. Daha yeni başlangıcı, daha başlamayanlar da var. Bu sene verim bu bölgede güzel, kaliteli. Zaten eriğimiz burada meşhur bir eriktir. Yani dünya çapında tanınır. Papaz eriği, kaliteli sulu, gevrek olması özellikle herkes tarafından bilinir. E, fiyatlar bu yıl güzel, üreticiyi memnun ediyor. on lira ile on beş lira arası değişiyor. Bu yasaklar biraz zorlasa da bizi, çünkü hava sıcak, yağmur geliyor diyor, çatlama riski var.
E, yasaklar inşallah biraz Haziran'dan sonra bitecek. E, piyasa daha da güzel olacağını umut ediyoruz. Bazı bölgelerde yanıklar varmış. Orada tonaj kaybı olduğundan dolayı. Bu yıl daha güzel. Fiyatlar da güzel. Verim güzel. Geçen yıl da güzeldi ama bu yıl daha güzel. Geçen yıl da verim güzeldi. Ee, bölge bölge değişiyor. Hani bazı bölge yanıyor, bazı bölge iyi oluyor. Ama bu bölge özellikle İznik'in Çakırca tarafı, Çiçekli tarafı, buralar güzel. Güzel verim var. Vallahi üreticinin her zaman gönlü artmasından yanadır da e, ne olur bilemem tam olarak ama inşallah iyi olur, güzel olur. Bu fiyatlar hani düşmesin, bu bize yeter. Güzel. on gün. Erik fazla dayanmaz, sararmaya başlar sıcaklar çöktükçe. on gün içinde hasat biter.
Pazarlar açılı olsaydı bugün kiraz on iki on üç lira burada satılırdı. Pazarlar kapalı olduğu için yarın kirazda alım satım yok. Çünkü buradaki giden kiraz pazar kirazı. Market o kirazı almaz. Ama erik bugün burada dün on dört lira on beş liraydı. Bugün hallar yarın kapalı olduğu için, pazarlar kapalı olduğu için erikler bugün on iki lira on üç lira oldu. on liraya kadar düştü yani. Piyasa öyle on üç, on iki, on arası arası. Halde de on dört lira. Ben dün burada on üç lira erik aldım. Halde on dört liraya satılmış. Yani para kazanmamış, zarar etmiş. Piyasalar bu arada on lira, on iki, on üç lira, on dört lira arası oynuyor.
Önümüzdeki günlerde ne olur abi?
Önümüzdeki günler pazarlar açılırsa hafta sonu daha iyi olur benim gördüğüm şey. Erik bu sene on liranın altına düşmez yani.
Başladı bugün beşinci gün. Pazar günü başladı. Beş gün oldu başlayalı.
Erikler nasıl abi? Verim nasıl? Fiyatlar nasıl?
Verim e, geçen seneye göre düşük bu sene. Ama fiyatlar fena değil. Talep var. İstanbul, Ankara hallere gidiyor. Olumlu yönde etkiler. Talep çoğalır o zaman biraz daha fiyatlara yansıyabilir.
İyi yönde mi? Artar.
İyi yönde yansır.
Hiç çalışmıyorsun sen.